Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. <laughs> Ya gülme amına koyayım. Merhaba arkadaşlar, Cousins Game'den ben Oğuzhan. Ee, ilk videomuzu çekmeye karar verdik. İlk videomuzda da Minecraft Last of Us tanıtmaya karar verdik. Umarım beğenirsiniz. İyi eğlenceler. Bu safa. <laughs>
<laughs> Hadi hadi oynayalım. Çok konuşma hadi oğlum hadi.
Tamam. <laughs> Hadi tamam dur. Tamam, easy mi yapalım?
Evet arkadaşlar, easy yapmaya karar verdik.
Evet arkadaşlar, şimdi easy yapıyoruz. Bakın, Recom Manne easy. Hadi gir. Bu ne şimdi?
Hadi bismillah, hadi hadi. Ee.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, bozuk çıktı arkadaşlar. Evet.
Şuradan God mode var, uçalım. Her zaman yaptığımız şey.
<laughs> Abi çok saçma olmuş ya. Tövbe tövbe ya. Dur, God mod vereyim.
Her zaman yaptığımız şey arkadaşlar bu bizim.
Evet arkadaşlar, hep yaparız. Gab Gabbe miydi? Tamam. Tamam gel. Nerede inelim? Şurada inelim. Gel.
Neredesin?
Evet arkadaşlar, burada iniyoruz. Evet arkadaşlar. Nereye gittin?
Neredesin oğlum?
Gel buraya. <clears throat> Evet, skinim de bu. Ha, skinim bu değil. Skinim de bu. Evet. Bu da onun skin.
Evet. Evet.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Dur, God, God mod.
Evet. Gel buraya, gel buraya girelim.
Dur, modu almadım, dur.
Modumu al, modumu ya.
<clears throat>
Of of. Hayat zor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonumuz yani bizim bu.
Evet.
Burada kapı açık, gelin.
İşte sekiz yıl sonra biraz zengin olacağız.
Böyle gösterelim. İşte. Aynen. Size böyle.
beş, beş dolar kazanacağız sekiz yıl sonra.
Ama amaç sizi eğlendirmek yani.
Evet yani bu ama ve sekiz dolar alacağız.
Biz de eğleniyoruz.
Ee, sekiz yıl sonra beş dolar alacağız. Öyle şeyler.
Kömür buldum.
Kağıt çıktı ama.
Ekmek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu mod güzel bir mod. Önceden oynamıştık biz bunu.
Aman. Evet, ifşa ediyoruz şu an. <laughs> Yani hazırlıklıyız bu moda.
Aynen. Biliyoruz yani.
<clears throat> Ben o yüzden hiç heyecanlı değilim. Tamam, hadi devam ediyoruz. Böyle kesintiler olabiliyor arada. Ananı sik.
Açtın mı yayını?
<laughs> Oğlum iskelet kovalıyor.
Evet, açtım şu an.
Bekle yayına geleyim. Yanına geleyim. Neredesin?
Yayına mı geleyim? <laughs>
<laughs>
Evet, böyle komik espriler. Türlü türlü şakalar. <laughs>
Ay yanında iskelet. Çaktı bir tane. Şeref. Ay geliyor. Geliyor, yukarı gel, çatıya gel.
Türlü türlü şakalar. Güzel güzel oyunlar. Şu an bana çakıyor. Kaçın. Ananı seveyim. Yukarı. Go upstairs. Aa!
Bekle geliyorum. Geleceğim.
Geleceğim.
Evet.
Feruce. Anasını yediğiminin çocuğu.
Uy. Çak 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 çak.
Can bitti benim, ölüyorum.
Oh tamam. Gel yemek vereyim. Neredesin? Tipe bak ya.
<laughs>
Al. Ye onu.
Çıkalım artık buradan ya.
Bitti mi katlar?
Bakamadık ki.
Ben baktım vallahi hepsine. Dur banyoya bakacağım.
<laughs>
Altın parçası buldum. Kırmasana oğlum. Kırma. Bir şey de düzgün oyna ya. Ya bir şey de düzgün oyna ya.
Tamam tamam hadi. <laughs> Alışkanlık oldu. Hadi gidelim. For sale.
Neredesin?
Hadi in gidelim.
Bir tane kapımı sökseydik ya.
Benim canım çok kötü. Şu an bir buçuk canım var.
Kılıç yapmamız gerek. Kılıç. Orada bir şey yok, ben ona bak.
Glınç. Nasıl çıkacağız şimdi buradan, kıralım mı?
Yok ya, in aşağı. Hemen kır, hemen parça.
Glınç. Glınç lazım ya. Tamam, şimdi ne yapıyoruz? Abi. Ama yani güzel yapmışlar.
Şimdi Ramma haka yapıyoruz, evet.
Şu şeyin içine bakalım. Tırın.
Aynen oralarda silah falan.
Aa, zombilere bakalım. İçeri girsem.
Nasıl gireceğim?
Blok almadın mı? Koy onları.
Kazma çıktı.
İşte topla onları, sonra düm, düz kaç, ben de geliyorum.
Tamam. Oy! Ender baba. Oy! Kaç.
Kim baba?
Ender.
Ananı.
Geldim. Al şunu. Al şunu, arkanda bak, bir şey yok orada, şurada. Al onu.
Run motherfucker.
Bak.
Kaç kaç arkadan. Araba var, arabaya gel solda. Tırın solunda. Ne diyor?
Ay.
Şu an hiçbir şey çıkmadı. Araba çalışmıyor. Buradan devam edelim ya.
Koşamıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi aksiyonun içine, maceranın içine dalacağız. Çok eğleneceksiniz. Garantisini veriyorum.
Neyini veriyorsun? Garantisini.
Garanti.
Kömür.
Oğlum kapıları kapat çıkarken işte görgüsüz. Arkadaşlar görgüsüz bu.
Bizim dağdaki evimizde kapı mı vardı?
Ben... Senin daha da evin mi var? Adamlar düşünmüş yapmış ya, güzel ya.
Aynen.
Bu arkadaşlar oynamanızı tavsiye ediyorum. Gel yukarı.
Ya, mod eski bir mod ama yani hala oynanır yani, güzel bir mod.
Oy oy zombi geliyor, dur gelme.
Neredesin şu an?
Vuruyorum zombilere. Üç tane o. Oy lan lan çabuk gel kazmayla.
B B Tamam. Tamam. Bu ne ya?
<laughs> Gel.
Vur oğlum şunu. <laughs> Ananı. Şimdi bitirelim. Bölüm bir yapalım bunu.
Tamam öleyim mi, kapatayım mı?
Şu an kapatalım yani. Bu bölüm bir olsun.
Tamam. Çıkıyorum.
Tamam. Ee,
Hadi bakalım nasıl olacak.
ne diyelim? Nasıl kapatılır? Hiç kapatmadık daha önce.
Oğlum ben oyunu kapattım.
Hayır. Kayıtı nasıl kapatalım? Şu an kayıttayız.
Hadi arkadaşlar sonra bölüm ikide görüşürüz. Eyvallah, hadi bay bay.
Evet. Sonra görüşmek üzere. <laughs>